İyi akşamlar sayın seyirciler. TikTok'la mücadele ekibi başkanı Binbaşı Berk Keklik dün akşam saatlerinde yeryüzündeki son TikTok kullanıcısını katletti. Milletimiz bu sıkıntının üstünden nihayet geldi. Şimdi diğer haberler.
Karıcığım ben geldim. Neredesin? Ne yapıyorsun? Sen TikTok mu çekiyorsun? Yok. Nasıl yaparsın? Beni hiç düşünmedin mi? Dışarıda milyonlarca insanı kendi ellerimle öldürdüm. Suçunun farkında olman güzel. Hepsini sen öldürdün. O masum insanların hepsini sen öldürdün. Tek suçları video çekmek.
TikTok videosu çekmek.
Ne yapacaksın? Beni mi öldüreceksin? Gözlerine şiirler yazdığın kadını mı öldüreceksin bir video için? Doğru, haklısın. Belki bunun başka bir çözümü vardır. Belki beraber bir yolunu buluruz. Ay işte benim kocam ya. Kimin kocası bu?